Evet arkadaşlar, merhaba. Nasılsınız? Ben harikayım. Ve bugün size güzel bir tarifle geliyorum. Yine yaz aylarının enfes, ferahlatıcı bir ev yapımı limonata yapacağım sizinle. Ee, şimdi iki tane portakal, iki tane limon, bir bardak şeker. Limon ve portakallarımı dünden güzelce yıkamıştım. Sirkeli suda biraz beklettim. Daha sonra onları dondurucuya attım. Şimdi çıkardım. E, çıkardıktan bir on dakika sonra, bir on dakika bekleyip minik minik doğrayacağız. Ben bekledim on dakika. Yumuşadı. Doğrayıp rondodan geçireceğiz. Evet, şimdi doğrayalım limonlarımızı, portakallarımızı. Rondonuz küçükse ikiye bölerek de iki parça şeklinde de rondodan geçirebilirsiniz. Bakın ben on dakika bile olmadı çıkaralı. Rahatlıkla kesiliyor. Evet. Arkadaşlar rondodan geçirirken şekeri de katacağız içine. Yani şuna dikkat edin, çok püre haline getirmeyin rondoda, olur mu? Hem çok püre haline getirince acımsı bir tat veriyor. Hiç gerek yok. Suyla karıştıracağız. Zaten daha sonrasında da tülbent ya da süzgeçle süzeceğiz. Limonu da kesiyorum. iki limon, iki de portakal, üç litre suyla birleşecekler. Biraz rondodan geçireyim, sonra şekerini de koyacağım.
Şöyle silkelerseniz üsttekiler alttakiler karışır birazcık. Evet, şekerimi dökeyim şimdi. Bismillahirrahmanirrahim. Evet. Evet arkadaşlar, bu şekilde rondodan geçirdim. Şimdi bunu koyacağım. Suyumuzu ilave edelim. üç litre de su koyacağız arkadaşlar. Onun içindekini de ziyan etmeyelim. Şöyle suyu buraya döküp şekerle. Bakın gördünüz mü? Daha rengi şimdiden sapsarı oldu. Çok güzel, enfes bir tat. Şekerini siz kendinize göre ayarlayabilirsiniz tabii. Şöyle bir üç litre su koyacağız. Ve arkadaşlar son olarak üçüncü bardağımızı da, üçüncü su, üç litre suyumuzu da koyuyoruz. Evet. Bu şekilde bir on beş yirmi dakika bekletelim. Hem de arada bir gidip gelip karıştıralım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi harika bir renk. Harika bir koku. Kokuyu size gönderemiyorum. Ama renk mükemmel. Böyle bir on beş yirmi dakika gidip gelip karıştırarak bu işi yapalım. Daha sonra da tülbent veya tel, ince tel süzgeçle şey yapacağız, süzeceğiz. Evet arkadaşlar, on beş yirmi dakikamız doldu. Şimdi süzgeçten süzeceğim.
Dediğim gibi harika gözüküyor. Kabım birazcık geniş olduğu için dökemeyeceğim. O yüzden kepçeyle alıyorum. Azaldıkça da dökebilirim sonrasında. Arkadaşlar şu şekilde süzün. Ee, süzgeç şey kepçeyle bastırabilirsiniz iyice süzülsün diye. Sonra posasını dökersiniz, süzmeye devam edersiniz. Evet arkadaşlar, bir tanesini doldurdum. İçine nane atmıştım. Şöyle gene nanesini atıyorum içine. Bir tane çıktı. Rengi de harika. Bayağı da bereketli bu arada. Gene nanelerimden atayım içine. Şekerinizi de kendinize göre ayarlarsınız. Az ya da çok, nasıl isterseniz şeker tadını. Bu şekilde benim ölçülerimle çok şekerli değil. Tatlı sevenler birazcık daha koyabilir. Evet, son hali böyle. İnanın gerçekten çok güzel olmuş. Şiddetle tavsiye ediyorum. Şimdiden afiyet, şifa olsun. Elinize sağlık. İyi günler. Hepinizi öpüyorum. Evet arkadaşlar, merhaba. Nasılsınız? Ben harikayım. Ve bugün size güzel bir tarifle geliyorum. Yine yaz aylarının enfes, ferahlatıcı bir ev yapımı limonata yapacağım sizinle. Şimdi iki tane portakal, iki tane limon, bir bardak şeker. Limon ve portakallarımı dünden güzelce yıkamıştım. Sirkeli suda biraz beklettim. Daha sonra onları dondurucuya attım. Şimdi çıkardım. Çıkardıktan bir on dakika sonra, bir on dakika bekleyip minik minik doğrayacağız. Ben bekledim on dakika. Yumuşadı. Doğrayıp rondodan geçireceğiz.